Ulaşım dediğiniz gibi Denizli'nin temel problemi. Bakın, ekonomik kalkınma dört şeyin hareketiyle olur. Biri mal hareketiyle olur, biri ürün hareketiyle, biri insan hareketiyle, biri de paranın hareketiyle olur. Bunlar eğer hareket etmiyorsa o zaman orada kalkınmadan bahsedilemez. O yüzden Denizli'nin hem ham madde tedariğinde hem de ürünlerin tesliminde ulaşım altyapısını daha güçlendirmeye ihtiyacı var. Zaten limana olan problemi, bağlantı problemini uzun yıllardır konuşuyoruz. Uçak seferleriyle ilgili ekstra talepler var. O da geçmişimize dayanan bir sorun ama şu an tabii onunla ilgili bir görüşme yapılacak. Hızlı tren güzergahında olmak tabii çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız Aydın Denizli Otoyolu'nun biliyorsunuz ihalesi yapıldı. Hızlı bir şekilde de devam ediyor. Honaz tünelimiz açılacak. Baktığımızda Denizli esasında karasal ulaşım altyapısı son derece gelişti. Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı birçok yollar var. Ama demir yolu, hava yolu bunlar da çok önemli. Bizim limana Denizli'deki sanayicilerimizin, ihracatçılarımızın en hızlı şekilde ürünü ulaştırması gerekiyor. İnşallah bunu da ancak el birliğiyle çözebiliriz.